Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda KYK kredisi bursa döner mi? Nasıl döner sorusuna cevap vereceğiz. KYK burs başvurusu başladığında haberdar olmak, KYK burs başvurusu hakkında sorularınıza cevap bulabilmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle en çok sorulan KYK burs başvuruları ne zaman başlayacak sorusuna cevap verelim. KYK burs başvurularının Ekim ayının sonunda başlaması bekleniyor. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak. Herhangi bir belge yüklemeniz gerekmeyecek. Çünkü zaten tüm bilgilerinize yine E-Devlet üzerinden de ulaşılabiliyor. Sonuçlarsa Kasım sonu ya da Aralık başında açıklanıyor. Bazı arkadaşları burs çıkarken kalanlar ise kredi almaya hak kazanacak. Ama şunu unutmayın. Kredi almak zorunda değilsiniz. Bu videomuzun amacı şu yanlış bilgiyi düzeltmek. Arkadaşlar bu sene kredi alırsanız gelecek sene tekrar başvururum, belki bu sefer burs çıkar diye düşünmeyin. Çünkü öncelikli duruma düşmezseniz KYK kredisi hiçbir şekilde bursa dönüşmüyor. Öncelikli durumlar anne babanızı kaybetmeniz, şehit gazi çocuğu olmanız, özürlü olmanız, milli sporcu olmanız gibi özelliklerinizin olması demektir. KYK kredisi alırken bu saydıklarımdan biri gerçekleşirse ancak o zaman KYK kredisine başvurmanız durumunda krediniz bursa dönüşebilir. Bu durumlar dışında KYK krediniz bursa dönüşmez. O yüzden burs çıkmazsa ve ben mutlaka burs istiyorum diyorsanız kesinlikle kredi almayın. Bekleyin ve bir sonraki sene tekrar başvurun. Bu arada KYK bursu hakkında merak edilen diğer sorulara cevap verdiğimiz bir video hazırladık sizin için. Videomuzun sonunda linkini göreceksiniz. Yine sitemizde KYK bursu ve kredisi ile ilgili yazılarımızı okuyarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.